Merhaba küçük öktişler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilin bakalım ne yapacağız? Hayır, yanlış bildiniz. Bu sivilceyi kapatmak için make-up tutorial yapmayacağız. <laughs> Yapmamı çok istediğiniz bir şey yapacağız. Gülmeme challenge'ı. Türkiye'de yapılan videolara baktığımda en popüler seçkinin Remix Adam'ın seçkileri olduğunu gördüm. O yüzden ben de bu videomda Remix Adam'ın seçkilerine gülmemeye çalışacağım. O zaman rak diye başlansın mı? Başlansın rak rak rak. Ses geliyor. Biri geliyor olabilir. Anne sen misin? Anne.
Bizim için bir kere olsun güler misiniz? Gülmem abi. Her şeye rağmen. Gülmem abi. Ben imamım. Ben gülmem. Ben imam değilim, gülebilirim.
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim abi. Pezevenkler, pezevenkler, pezevenk, pezevenkler, pezevenklerin elinden, pezevenkler, pezevenkler, pezevenk, pezevenklerin elinden gittim abi. Pezevenkler, pezevenkler, pezevenk, pezevenkler, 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 pezevenk, pezevenklerin elinden gittim abi.
Sen kimsin? Kimi kimin elinden kurtarıyorsun ya? Pislik, rezalet.
Two, three, three, one, two, three, one, two, three, three, one, two, three, four.
Ya!
Yeah. Nasıl bir kafa aga, yazmayı bilemem. Vallahi bu kafayla ben eve de gidemem. Tabi korkudan kapıdan içeri giremem. Uzaya çıkmışım aga, önümü göremem. Yalan değil bra, rüyamda soydum banka.
Çok komikmiş kardeş.
Dolar
You gotta just get ready for
Up.
Şah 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 şah.
to me, I be
Tam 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 tam.
See me do me.
Er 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 er.
Something better.
Şah damar. Şah damar.
Na, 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 na.
Aa, öleceğim.
I'm a boss ass bitch, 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 bitch.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba. Hayır, size cevap hakkı doğdu da o yüzden verdim.
Ay beni bastılar.
Mesele şu ki
Hiç zorlanmadığım bir challenge oldu. Bu niye böyle oldu?
Benim adım Üsame.
Çok komikmiş kardeş.
Her gün vuruyorum kuru kuru kubara. Kuru kubara, kuru kubara, ra, ra, ra. Her gün vuruyorum kuru kuru kubara, ra, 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 ra. Kuru kuru kubara, kuru kuru kubara, ra.
Kırdın beni goddammit, kırdın.
Kırdım.
Kırdın beni goddammit, kırdın.
Kırdım.
Hmm.
Kırdın beni goddammit, kırdın.
Kırdım.
Basic.
God, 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 God,
Basic.
God, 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 God.
Ne oluyor?
Yeter bu kadar.
Beni çok seviyor musun annem he?
Yeter.
Beni seviyor musun annem he?
Yeter bu kadar.
Beni seviyor musun anneannem he?
Seviyorum he.
Uy, rezalet bir şarkı. Hayatımdan çıkabilir.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, en iyi GOAT videosunu ben yaptım Türkiye'de. Sorry, not sorry. <laughs>
Koparıyor, kendi payını amına koyayım.
Burayı keseceğim galiba. Bu ne ya?
Koparıyor, koparıyor, koparıyor.
Muharrem, yıktın beni Muharrem. Muharrem!
Hmm, kaybettim challenge'ı, güldüm. <laughs>
Neden sevdin beni beni? İçin sevdin beni beni. Ayrılacaktık madem. Terk edecektin madem.
My life be like. Yeah. My life be like.
Ay.
Yeah. My life be like. Aklıma ne geliyorsa.
Aa. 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 Aa, benim videomdan çor. Kızım ne yapıyorsun sen ya? Aa, aa, aa. Aa. Ay, atlatamadım şu an hala çorculuğu. Ay. Ay. Çok komikmiş. Pislik, niye çalıyorsun videomu ya? Hmm, neyse. Orijinal.
Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz, olamaz, sensiz yarim kabir azabından beter halim. Acılar, üzüm derdim, sensiz bir dünyayı neyleyim.
Çok iyi düşünmüşsün kardeşim. Çok komik. <laughs>
Aman aman aman. Öyle bir şey olmasın, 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 olmasın.
Ay.
Aman aman aman. Aman aman aman.
Ay.
Buraya mı girsek, buraya mı girsek? Buraya girelim bence. Balık daha çok.
Ay. Üzücü. Schadenfreude oldu ama olsun. Schadenfreude'ler vardır.
Alo, aşkım susma. Alo, alo, bu aşka kıyma. Alo, alo, aşkım dönme. Alo, alo, son kez dinle.
Kendim zor tutuyorum. Said nobody ever.
Yana yana sağa sola sallıyordu.
Ay.
Belki dünden hazır koşuyordu ya ya. Alem bize akıyordu. Yanaştıkça yanaştı, aklım fikrim şaştı.
O yakışır ama ben biraz düdük, düdüklü tencerenin kilide benzettim yani kolyesini.
Ay az bile tepki vermiş. Basit.
Hiç güleceğim yoktu.
Açma. Açma. Lan açma. Allah kahretsin.
Aa bitti. Hmm, bu kadarmış. Bugün hep beraber sizlerle gülmedik arkadaşlar. Bu videoyu yaparken pek zorlanmadım. Çünkü birincisi videoların yüzde altmışı komik değildi. Yüzde onu benden çalıntıydı. Yüzde yirmi beşinde kendimi tutamadım. Yüzde kaç kaldı? Beş mi? Yüzde beşinde önceden görmüştüm zaten. Ay asla yapamıyorum ya. Neyse. Bir videoda daha benimle beraber. Beğendiyseniz de bir sonraki videoda. Bye.